Yok arabada beni vurdular. Düşmanlarım süyüklere doldular. Cenazem üstüne hayma kurdular. Aldılar fırsatı, yediler beni. Vara vara dar sokağa dayandım. Kurşun yedim, alganlara beğendim. Ya unuttum ya onu diyorum. Ufağı da açılıyor, o mesele gitti ayrı ya.
Bir bardak vereyim.
Yok. <laughs> Erme bağla.
Devamını söyle. Devamını söyle.
Sarılar obasında dert kucak kucak.
Devamını söyle. Düşünüyor mu?
Unuttum ya.